Selam, herkese merhaba. Geçen dersimizde daha çok israflar nelerdir, israfların çeşitlerini ve nelerden ortaya çıktıklarını görmüştük. Bu dersimizde de israfları görmeyi öğreneceğiz daha çok. İlk başta şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Hayatta bakmak ile görmek arasında büyük fark vardır aslında. Bunu çoğumuz biliriz. Tüm her şeye bakabilirsiniz ama oradaki en ince ayrıntıyı göremezsiniz. O baktığınız zamanlarda birçok israfı fark edemezsiniz yani. İsrafları fark etmeniz için ilk başta görmeyi öğrenmeniz gerekmekte. Bir önceki videoda anlattığım israfların çeşitleri hatalı üretim, aşırı üretim, fazla stok, bekleme, fazladan işleme, gereksiz taşımalar, aşırı hareketler ve kullanılmayan beyin diye 8 tane israfı söylemiştik. İlk olarak israfları görmek için işletme bazında analizler yapmak gerekmektedir. Buna muda analizi denir, yani israf analizi. Bu analiz işletmenin akla gelebilecek her alanında israfa dikkatini çekiyor ve Kobetsu Kaizen ekipleriyle birlikte bu israfları azaltma ve yok etmeye çalışıyor. Yani bu analiz genel olarak senede bir ya da iki kez önceden belirlenmiş ve deklare edilmiş ekiplerine her hat için ayrı ayrı yapılmakta. Ekip içerisinde ise hat operatörleri, bölümün sorumlusu ve bakım personeli kesinlikle bulunmak zorundadır. Buradaki ekip Kobetsu Kaizen ekiplerinin bir özelliği olarak ekip sayısı kesinlikle 5 sayıyı geçmemelidir veya 5 sayıdan az olmamalıdır. Analizin ilerlemesi aslında şu şekildedir. İlk iki aşaması Gemba'da yani üretim sahasında yapılan aşamadır. Diğer iki aşaması ofis içerisinde, bir önceki videoda yine anlattığım gibi yalın ofis içerisinde gerçekleştirilmesi gereken aşamalardır. En sonuncusu hem ofis hem de saha içerisinde bir anlamda birleştirilmiş bir şekilde yapılması gereken aşamadır. Bu aşamalara başlayalım. İlk aşama saha yani gemba yapmak saha içerisinde. Burada ekip üyeleri bir saat boyunca hiçbir şey yapmıyor. Sadece üretimi ve üretim sahasını inceliyor. Yani buradaki bir saat boyunca ekip üyeleri not bile almıyor. Sadece gözlem yapıyor bütün sahayı. Burada üretimin devam etmesi esnasında nelerin olduğu incelenmekte. Eğer ki bir problem olan yer bile görülse müdahale asla ve asla edilmiyor. Buradaki diğer bir önemli noktamız ise hat operatörünün gündüz vardiyasında olmadığı bir hafta içerisinde ekip çalışan hattının incelenmesi ve vardiya ayarlaması yapılmalıdır kesinlikle.
İkinci aşamamız yine dediğimiz gibi sahada gerçekleşiyor. Sahada notların alınması aşamasıdır ikinci aşama. Burada geçen bir saat sonunda ekip üyeleri muda olarak gördüğü her şeyi olabildiğince ölçü birimi kullanarak not alıyor. Buradaki ölçü birimi notuna gelirsek, örneğin stok alanına forklift ile 1000 kilogram malzeme içeren paleti 80 metre yol kat ederek 40 saniyede götürmek olabilir mesela tanımlama olarak. Veyahut operatörün her 3 dakikada bir paleti paketlemek için eğilmesi gibi notların detaylı bir şekilde alınması gerekmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken konulardan birisi ekip üyelerinin muda kavramını çok iyi biliyor ve kavruyor olması gerekmektedir. Aksi durumda ilk olarak zaten eğitim aldırılmalıdır. Üçüncü aşamamız ofiste gerçekleşen bir aşama. Burada post-it kullanarak mudaları sınıflandırıyoruz. Saha çalışması ardından ekip yalın ofise gidiyor ve herkes yazdığı tüm mudaları post-it kağıtlarına yazıyor teker teker her bir görülen muda için. Sonrasında bu post-itler duvar üzerinde 8 temel israf başlıkları bulunuyor. Bunlar için ayrılan hangisi hangi bölüme yerleşmesi gerekiyorsa oraya yapıştırıyorlar. Burası bu şekilde ilerliyor. Dördüncü aşamamız yine ofiste gerçekleşiyor ve buradaki aksiyonları belirliyorsunuz. Burada israfları sınıflandırdıktan sonra ekip lideriniz tüm postitleri okuyor ve tüm aksiyonları sahiplendirip terminlendiriyor. Yani her aksiyonun sonucunu belirliyor. Neler yapılması gerekiyor gibisinden. Ve son olarak 5. aşamamız hem yalın ofis ve hem saha arasındaki ortak bir çalışmayı oluşturacak şeydir bu. İyileştirme sürecini gerçekleştiriyorsunuz ve takip ediyorsunuz sürekli olarak. Her aksiyonda olduğu gibi bu adımlar takip edilmesi gerekiyor aslında ve sonuca ulaşmak için acele edilmemesi gerekiyor. Yani sırf bitsin diye uğraşılmaması gerekmekte. Aksi durumda bir sonraki yıl yapılacak olan muda analizinin etkinliği konusunda iyimser olamıyoruz. Çünkü tam yerine oturmamış oluyor. Muda analizimizin aşamaları bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.